Bazı anılar güneş yanığı gibidir Büşra. Yaşarken bunu anlayamazsın. Gün ışığı bittiğinde dokunduğunda acıtır ancak. Meğer sende ne güzel anılarımız varmış. Bunu şimdi anlıyorum. Ama canım çok yanıyor.
Gerçekten mi? Çok mu canın yanıyor? Sen onu benim kalbimi yakıp gittiğinde düşünecektin Ekrem.
Geri dönemez miyim? Giremez miyim kalbine tekrar?
Bu kız yollu.
Ne alakası var Cavide Hanım? Asıl oğlanın yaptığına bakın. Hem kıza ümit veriyor hem de zaten sıçan suratlı bir şey. Ay tav oluyorum.
Hem sıçan suratlı diyorsun hem de tav oluyorsun Peyker Hanım.
Biz İzmirliler tav olmayı sinir oluyorum anlamında kullanırız efendim.
Ay her şeyi yeniden icat etmeseniz ne olur sanki. Kız bildiğin yollu işte. Ağzında da piti pit sakız, cak cak. <laughs>
Tipi tip o sakızın adı.
Ay tipi tip piti pit. Onu da mı siz İzmirliler buldunuz?
Evet efendim. Her şeyi biz bulduk. Çünkü İzmir büyük bir şehir. Sizin kasabanıza benzemez.
Siz İzmirliler simide simit, domatese domates demezsiniz değil mi? O beğenmediğiniz kasabada da biz paraya para demiyoruz Peyker Hanım. İnanır mısınız? <laughs> Sen Selin'i tanıyor musun?
Bana mı dediniz?
Yok, Büşra'ya sordum.
Büşra kim?
Dizideki yollu kız. Ay sana dedim tabii, kime diyeceğim? Selin'i tanıyor musun?
Ha, evet tanıyorum. Sinan'ın arkadaşı Selin.
Sinan'ın sevgilisi.
Sinan'ın sevgilisi mi?
Hı.
Anneanneciğim, Cavide Hanım Sinan'ın eski sevgilisi demek istedi herhalde.
Evleneceklerdi Sinan'la.
Kısmet olmamış, evlenememişler ama yani değil mi?
Mühendis bir çocukla evlendi. Sinan bir bir şey. Bizim Sinan'dan iyi olmasın tabii. Ama ben çok istemiştim evlensinler. Ama Sinan'ımın kanı deli akıyor işte. Hercai.
Affedersiniz de Sinan hiç hercai bir çocuk değildir.
Hercai'dir.
Yok canım.
Öyledir öyle, hercaidir.
Ey çelik geldiysen tahtalara üç kere vur.
Her çiçekten bal alır. Ee, Selin öyle bir kız değildi tabii. Bu seninki pat binmiş aynı asansöre, çocuğun peşinden gitmiş. Selin öyle şeyler yapmazdı. Asla.
Ay yani siz şimdi torunuma laf mı çakıyorsunuz? Rahat kız mı demek istiyorsunuz?
Evet, siz İzmirliler rahat insanlarsınız dedi olsa. Ay, dizi de bitti, ben kaçayım. Hadi.
Belki dizi bitti de kaçtı. <laughs>
Biz ne bekliyoruz?
Karışma sen. Biz ne sözler verip de ortadan kaybolanlar gördük.
Anneanne ortada söz möz yok.
Onlar buraya gelecek. Şişt, geliyorlar.
Efsun.
Sinan, biraz sonra olacakların benimle hiçbir alakası yok.
Hayatım gerilme lütfen.
Bir akşam bize buyursanız da iki aile kaynaşsa.
Önce siz bize buyurun.
Gelelim. Ne zaman?
Önümüzdeki hafta bekleriz.
Memnuniyetle. Yani siz İstanbul'da nerede oturuyorsunuz? Nereye gelelim?
<laughs> İstanbul'da birkaç evimiz var çok şükür. Ama ben sizi memleketimize, gerçek evimize davet etmek istiyorum Peyker Hanım.
Memleket neresi?
Taraklı'ya bekleriz efendim.
Taraklı.
Evet.
Küçükken ne kadar kolaydı her şey. Kimse bize karışmıyor, bu işin adını koyun diye yakamıza yapışmıyordu. İki kişiyken bir olmak güzeldi de kimse bir anda bir olacağımızı söylememişti.